Karga ve papağan her ikisi de çirkin yaratılmışlar. Papağan itiraz etmiş ve itirazı Cenab-ı Allah tarafından kabul edilmiş ve güzelleştirilmiş. Karga ise haline şükretmiş, itaat etmiş Yaradan'a. Ve şu anda dostlar, herkesin bildiği üzere papağan güzelliği seçti ama Cenab-ı Allah onu bir kafese mahkum etti. Karga ise şükretti haline, şükretti Yaradan'ına ve özgürlük onun oldu. Şu anda semalarda. Dostlar, halimize şükredelim. Hani deriz ya hep, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Biz de şükrettik ya Rabbi. Şükreden kul olan, şükreden kullarından olmayı bizlere nasip ve müyesser eyle. Esselamun Aleyküm.